Arkadaşlar dinler miyiz lütfen bir saniye?
Evet. Uyanık Şükrü'yü bir dinleyelim bakalım.
Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi A'dan nereye gelmiş? B üstüne gelmiş. O zaman bunu böyle açıyoruz. Şöyle açtığımız zaman mesela bunun silindirin yanal alanının yarısı kadar olur. Yanal alanından biz bulacağız. Mesela bize şu noktayla şu nokta arasındaki farkı sormuş. Burası B üssü, burası A noktası. Burayı zaten biz bulacağız, hesaplayacağız. Bu tabanın çevresinin yarısı kadardır. 2 pi r bölü 2, 2 pi r bölü 2 yani 1R'den
Sen de çek.
Evet.
R2, 3, 6 olur.
De çek.
O zaman burası 6'ymış. Yüksekliği de bize vermiş 5 zaten.
Şöyle dik diyelim.
Şöyle bir şöyle
Evet.
Ondan sonra 5'in karesi artı
Ne kaçırıyorum hiç anlamıyorum ya.
8 R eşittir kök 61.
Hiçbir şey anlamıyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ve kanka ve kanka.
Bravo Şükrü.
Yo man.